Başlattım.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Alkışlasana.
Alkışlayamıyorum ben, elimde telefon var ya. Kameramanım.
Bugün kameramanım böyle Mahinur'u göstereyim.
Kameramanı görmek ister misin?
Bir dakika dur, yalnız gözükmüyor.
Merhabalar. Ben göstereyim. Merhabalar. Merhabalar.
Bunun da bir kanalı var.
Merhabalar.
Adı Mahinur Kaş. Ve yanımda Amine Bere var.
Evet, ben kameramanım, ben çekeyim Amine.
Kameraman.
Amine gel buraya. Amine burada erik yiyor.
Öküzlerin arabası var. En iyi araba. Son model araba. Neyse arkadaşlar, biz bugün ne için bir video çekiyoruz?
Çadır.
Çadır yaptık. Şimdi içini döşelerken size çekmek istedik değil mi?
Evet. Evet.
O zaman ben içine örtü olarak da koyacağımızı hallettim burada. Gel. Gel gel.
Bu olmaz. Çok bu.
Oraya yapamıyorum.
Buldum.
Bu örtüyü koyacağız.
Evet.
Çubuk krakeri de yiyeceğiz içinde.
Hı hı.
Allah'ım. Gelmiyor Mahinur.
Ne?
Yardım et. Yardım etmek çıkarttım, hallettim böyle.
İçeri geçin içeri.
Ya Mahinur düzgün tut kameramı.
Bakın koltuktan aldı.
Ben nereden girecektim?
Şuradan gireriz.
Oradan gireceğim. Zaten iki tane kapımız var.
Ne?
Seni dışarıya alabilir miyim? Yapma.
Çıkmam.
Şuradan çık. Şuradan.
Tamam, buradan çık. Buradan çıkılıyor yine de. Ay çok sıcak hava burada. Bu arada pazar günü <laughs> pazar günü dondurmacı gelecek.
Beni çeksene, nereye çekiyorsun sen?
Bugün günlerden cuma. Değil mi?
Evet, günlerden cuma.
Cuma. Evet. Şu an keser yapmaya çalışıyor ama iki tane örtü lazım, onu bilmiyor fakat. Şurada masada bir tane örtü var da onu hiç akıl etmiyor.
Bir dur.
2 dakika geçmiş bu arada.
<laughs> Olabilir.
Seni göremiyoruz bu arada. Şuradan göstereyim.
Evet, şuradan göstereyim.
<laughs>
Şimdi ben tarafa geçeceğim. Aa, orayı bozdum ya.
Nasıl bozdum ki?
Ayağım takıldı.
Yere örtü mü o?
Ne?
O yer için mi? Yer için mi? Şunu yere koy. Orada.
Ya! Çeksene beni.
Ben bir şey kalacağım ama.
Çok zor. Bunu böyle döşemek.
Aa, üstünü neyle örteceksin?
Maymun ben bununla bir şey.
Beni düzgün çek, sandalyeyi çekiyorsun.
Ha.
Ben bununla bir şey kalacağım.
Ne yapıyor bu dondu? <laughs> Evet, kameramanımızı izliyoruz. Ay kameraman şu arkadaşımız Şifanur'u izliyor. Şifanur'un kanalını biliyorsunuzdur. Prenses Şifanur'un dünyası. Herkes biliyordur yani. İzlemeyen kim var ki? Hiç bilmeyiz.
Bir şey kazıyacak şimdi yeri bu.
Şurada ne yapıyor bu çocuk ya? Çocuğum bıraksana onu elinden.
Bu ne için biliyor musunuz?
Ne? Üstünü örtmek.
Buraya ayakkabılarımızı çıkartacağız.
Bence dışarıda dışarı koy onu. İçeriye koyma. Oradan mı gireceğiz?
Evet.
Hayır.
Bir dakika.
Naber?
Hadi.
Dur ben bir şey yapacağım. Dereden, dereden, deren.
Gel düzgün çek şunu.
<laughs> Evet, o zaman yeri çekiyorum.
Benim bastonum var baston.
Ya bu burada.
Baston mu? Onu yerine koy, o nenemin. Ya da dedemin. Üstünü nasıl örteceksiniz çadırımızın?
Üstünü örtmeyeceğiz.
Acaba Zeynep halama söylesem kızar mı? Kızar değil mi?
Bir şey söyleyeceğim de. Burada bunun üstünü kapatmayalım bence ya. Hava nereden alacağız?
Ama çok sıcak. Gölgede.
Hadi o zaman gelin arkadaşlar. İlk önce içeriden başka malzemelerimizi alıp gelin. Gel gel başka daha var.
Tamam. Kameraman geliyor. Şöyle şu.
Bir dakika dur, kameramanı ben bir çekeyim şöyle yani.
Kameramanı gösterebilirsiniz.
Şimdi al.
Dün dün. <laughs>
Gel şuraya.
Evet, arasından 4 dakika geçti. Ne araysa da.
Ay. Çok yoruldum.
Biraz dinlenmek istiyor. Kameraman da dinleniyor.
Gelin bunları şimdi buraya götürmemiz lazım.
Bu arada arkadaşlar akşam biz video çekeceğiz. Kına videosu. Değil mi? Çünkü annem gelecek, süslü kına getirecek. Annemin internetini kullanarak video çekebilirim. Ben çekebilirim. Çünkü sizde internet yok.
Evet gelin o zaman. Aşağı bu yastıklardan taşıyalım.
Benim annemde internet var.
Ben de yardım et. İki tanesi al.
Şunu da alayım mı?
Bunu alacağız zaten bana. Bu sanki Naile teyzemlerin şeyi.
Bunu alayım mı? Ne?
Yastığı. Gel çek.
Hadi gidelim.
Allah'ım bu yavrum.
Ben bir tane yastık taşıyabilirim bu arada. Ver elindekini.
Yok yok ben taşırım. Düzgün çeksen beni ya.
Hoppala. Bunları ya koltukların üzerine koyalım.
Hayır. Ne alaka ya?
Buraları komple.
Ben gidip başka eşyalar da alıyorum.
Tamam.
Dur ben şunu tutayım.
Şifa. Hani bir şifa biz bir kere buradan mor bisküvi yemiştik ya. Mor gofret.
Üstü nasıl kapatacağız Şifanur?
Kapatmayacağız dedik ya.
Ama çok sıcak.
Ya şunu kapatmayacağım.
Evet.
Geldim.
Kameraman çekiyor. <laughs> Oha, ne ara 6 dakika geçti.
İçer canım.
Selam.
Abine çeker misin?
Bara.
Gelin şimdi içeriden başka yastık alacağız. Bunu çeksene. İçeriden yine yapma.
Aa.
Amin. Vallahi öyle diyor. Şimdi Fatma abla her şey bizim için sonuçta Allah'a şükür var.
Geldim.
Ya yoruldum ya.
<laughs>
Hadi gelin şuradan bir de erik toplayacağız.
Erik mi?
Menemin erik ağacında.
Yok ya. Caminin oradan toplarız.
Ay camın oradan değil, buradan toplayalım. Burası daha yakın canım.
Caminin oradakiler çok tatlı.
Tamam bunlar da tatlı. Ben dün akşam yedim. Valla.
Diyorum.
Tut, tut şunu tut.
Çank yaparım sana çank. Arkadan çekiyorum.
Arkadan çekeceksin zaten. Ben çok yoruldum.
Hı.
Terliklerimi giyeyim.
İnşallah güzel olur video, değil mi? Tekrar çekmek istemiyorum ben. Ay geleyim mi? Ne?
Dur dur. Daha işimiz var daha.
O zaman ben gölgeye geçiyorum. Ay arkadaşlar bu hala bir şeylerle uğraşıyor, biz bilmiyoruz ya. Şuna bak ya. Şurada keyifte değiliz. Şurası açık. Güneşli havada biz oraya nasıl geçeceğiz? Gölgeye yapsaydın.
Abi orası geldi aklıma birden, ben de
Tekrardan selamlar veriliyorum.
Şimdi gelin içeriden başka eşyalar alacağız. Gel gel kameraman.
Ha tamam <laughs> geliyorum.
Gelmiyorsun. Çek çek beni.
Gel.
Üstte. Kapıyı açalım.
<laughs>
Kapı kilitli değil mi? Ah, dur dur dur. Şöyle geç. Da evimizi süpürmek için alırız.
Evi mi gezdirsek şimdilik?
Bir dakika bir ver. Arkadaşlar şurada annem var zaten, çekmedim. Yanıma şöyle bir hikaye aldım. Bunu okuyacağız.
Evet.
Atlayın. Ben gidip aşağı iniyorum.
Hadi gelin o zaman.
Ben de bunu bekliyorum.
Gel buradan şimdi buradan masada alacağız. Gel gel biraz daha.
Allahu Ekber.
Gel bakalım burada öyle. Gel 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 gel. Bir saat arkada kaldım. Düzgün çekmeyin ya.
<laughs> Merhabalar.
Bakın kime geldi? Kim geldi? Yusuf Ali.
Oha oraya üç kişi şuraya koyun.
<laughs> Evet.
Yusuf Ali geldi bakın.
Hadi.
Yusuf Ali'yi çadıra koyabilir misiniz?
Evet. Çadır yapıyorduk da.
Çadır hadi gel.
Şuradan ayakkabılarınızı çıkarın.
Ya düzgün şey yap. Ya ver bir bana, ben kendim çekeyim.
Ayakkabılarınızı orada çıkarın.
Arkadaşlar bu hiç düzgün çekmiyor.
Hadi gidelim. Sen çıktın be.
Çek bak. Son bir şans veriyorum sana.
Tamam.
Neymiş? Normal. Aa gül. Amber kolonyası. Bunu alabiliriz.
Tamam.
Bir tane amber kolonyası alacağım. Bir de gel. Bir de şuradan bir tane eşya alacağız. Hangisini de alayım? Küçükten mi alayım, ortadan mı alayım, büyükten mi?
Küçük. Küçük daha kolay.
Küçük ama küçük bayağı ya. <laughs> Orta alalım.
Orta. Ben alayım. Az.
Ya da büyüğü alacağım ben.
Ne?
Büyük.
Yok orta al ya. Ne? Aa! Şapka şuradaymış.
Bu büyüğü alacağız.
Şapka buradaymış.
Bunu taşımak çok zor bu arada.
Şapka buradaymış ya. Ortanın altındaymış.
Birazdan getireceğiz onu.
Şu şapkayı da alayım takayım ben.
Onu takarsın.
Ah.
Çok zor. Şimdi kameraman bana kamerayı veriyorsun, sen aşağıya iniyorsun. Merdivenlerin orada.
Ben bunu götürürüm.
Camın orada duracaksın. Ben sana bunu camdan vereceğim, tamam mı? Kamerayı bana ver. Sandalye nasıl alacaksın? Ay. Çok zor işim. İşim çok zor. Ben bunu buraya yaslayayım bence arkadaşlar. Değil mi? Ben bunu buraya yaslıyorum artık. Ya bekle.
Kapıya asıldım.
Bir dakika.
Nerede?
Ne yapıyorsun? Oraya asılma. Bak düşersin.
Duydum. Ver. Annem gidiyorum.
Allah. Geldi.
Oha Sefa. Camdan nasıl tutayım Sefa?
Tuttun mu?
Evet.
Dikkatli ol, üstüne geldi. Ben kamerayı alıp geliyorum.
Tamam.
Ay kolonyamızı unuttuk. Kolonyamızı. Ben bir de şapka alacağım. Şapkamı alacağım. Bir dakika. Gidiyoruz bir dakika. Burada hiç ayna yok mu ya? Ben ayna bulmam. Ha, şurada vardı. Ayna yerini unuttum.
Çantasının altındaymış.
Ah kaç ki. Bu neredeydi bu şey? Ortaya gelecek. Böyle olduk. Hadi gelin biz de inelim artık. Kolonyamızı alıp inelim.
Yeni bir kadar çekelim mi?
<laughs> Ben geldim.
Bak ne güzel yaptın.
Çekeyim. Güzel olmuş. Bekle geliyorum.
Versene kameramı.
Al şu kamerayı. Kolum koptu kolum.
Kendini çek önce. Ne?
Kolum koptu.
Biraz bulanık çekiyor.
Bir şey olmaz.
Ha şimdi oldu. Ay şapkanı da hiç çıkarmıyorsun sen bakıyorum da.
Sus be. Gel şuraya.
Oha 12 <laughs> dakika geçmiş. Ne gel?
Yakalayın.
Aa yastık atıyor çocuğum. Atma. Atma.
Buraya da bunlar.
Alayım mı almayayım mı?
Alma ya da.
Tamam hadi gel. Gel.
Kapı açıl aç.
Annemden
Gelin.
izin aldım ben.
Ahmet kayboluyor dışarı çıktığımda anlar.
Hadi gel.
Ahmet çıkmaz. Ayşegül abla dikkat eder ki ona.
Yo, o Ayşegül abla uyuyor. İkra'nın yanında. Ama İkra uyanıkmış.
Ahmet çıkmaz ki. Çıkar. Bizi gördü. Gidin o zaman Ahmet'i de alın gelin.
Onu da getir bari.
Tamam bir dakika.
Dur ben de geleyim.
Gel biz de gidelim onlarla bir.
Arkadaşlar hadi gidiyoruz şimdilik. Ahmetcik tatlış. Çok tatlısın. Ahmet değil Yusuf Ali.
Hadi bir saçlarını.
Çok tatlısın.
Ya.
Ahmet de çok tatlı, sen de çok tatlısın. Gel. Gel. Arkadan nasıl çekeyim ya?
Çekme. Beni çek beni.
Arka arka gidiyorum.
Bir dakika ben önden gitmem lazım. Beni çek.
Ha tamam. Hadi geldik. Yusuf.
Bize gidelim çocuğa alalım gel.
Ahmet'i alalım.
Ahmet. Ahmet.
Durdurayım mı? Durdur. Tamam.
İçeride bebek vardı ve kadın vardı. Onu göstermiştim.
Benim ışıklı ayakkabılarım kurumuştur. 2 saattir oradayım. Yağmur yağınca oradalar. Oradalar ışıklı ayakkabılar.
İsterseniz bu arabaları da alalım ben bunu. Alabilir miyim bunu? Bizim bahçeye götürebilir miyim?
Hemen götürelim. Bu kutuyu sıkı sıkı sıkı.
Hadi gidelim.
Dur ben bineyim be.
Hadi gidelim.
Gel gidelim.
Ya Şifa Nur önden git. Önden git, arkadan çekmek istemiyorum. <laughs> Ya çocuk gibi oldun. Minik bebek gibi oldun ya.
<laughs> Oturunca bebek gibi gözüküyor söyleyeyim. Küçük bir bebek gibi gözüküyorsun oturunca söyleyeyim. <laughs> Tatlı. Hadi gidiyoruz.
Ya gidemiyorum. Allah.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Bak gidiyoruz. Hop. Ben seni itiyorum.
Ya.
Diğer tarafa dön dön dön.
Gitmiyor.
Dur ben seni itiyorum. İtiyorum. Kapıyı açın.
Kamerayı bana versen beni it.
Kapıyı açın. Kapıyı açın.
Kapıyı açabilir misiniz?
Kapıyı açın.
He.
Dön. Kapıyı açın.
Teşekkürler canım.
Tamam, thank you. Bilmiyorum.
Aa dur bir bacaklarımı ezme.
Ben skuter süreceğim. Hayır. Ben skuter süreceğim. Sür gel.
Kapattın.
Aşkım bir kapatma. Bir kapatma.
Telefonu kapattın. Hayır kapatmamışsın.
Ben
Of. Çok yorulduk cidden.
Hadi girelim çocuklar.
Bir şey söyleyeceğim de Mahir. Şu hiç dedeme benziyor mu? Şu hiç dedeme benziyor mu cidden?
Benziyor birazcık ama minnacık. Dedemin saçı yok.
Hiç benzemiyor. Bir şey söyleyeceğim de dedeme hiç benzemiyor. Dedem zayıf değil.
Ha doğru. Dedemin göbeği. Şu kadar. Meryem arıyor. Meyrem. Açma.
Allah'ım hala var ya.
Kapat.
Bir dakika.
Reddet. Reddet.